Hadi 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 in in ne ne diyorsun siz? Ver bakayım şurada babi silah. Oha, M dördü severim. Çekerim hiç acımam. Gel D B S var bu ki senin sevdiğini. Nereye kaçtı bunlar? Gerisi nerede? Bitmedi bence, bitti mi? Emin misin?
Hadi çok hızlı bir şekilde arkaya gidelim. Gelin bırakın burayı.
Yürü yürü yürü. Ama mermi yok. Mermi yok ki. Mermi olsa biraz beş el altı.
Hadi o zaman.
Pompalı var var, sıkıntı yok da. Uzak mesafeden adamlar çekse yaklaşamayız bile. Vuramadım. Adam geliyor. İçeri geliyor. Benim tarafımda içeri geliyor. Ses alayım ben. Çık yap, çık yap buradan. Aynen, çık yap buradan. Kapıdan çık, önümüzde olmaları lazım. Ses aldım, buraya yakınlar ama bak kapı açık. Dur. Yukarıdalar. Aynen. Aşağı atladı lan. Dur dur çekil. Geçemiyorum. Heh.
Leşimi çaldı şuradaki. Sen benim leşimi mi çalarsın lan? Tamam mı orası, gelin.
Acımadı ha. Geliyor. Türkmüş bir de herhalde. Şör, şörven.
Kola koyma yeri var ya.
Kapı açık. Önümüzde. Nice.
Neyle?
Geri dön, geri dön, geri dön.
Yok lan, Audi ile geldim.
Tamam.
Watch out!
Bana açı verecek mi? Bir kere de mi?
Koşuyor yaklaşıyor. Adam var, araba var. Bir haber verelim mi? Geldim. Tamamdır. Ses yok. Ses gelmedi hiç. Bence buradan gitmişler. Fight dönmüş gitmişler artık.
Watch out! Out!
İçeride camda bakıyor, sağa bakıyor. Sağa bakıyor. Bomba salladım içeriye.
Lan biz bitirmiştik adamları.
Üst katta.
Nerede kanka?
Yürü yürü.
Hilmi, belin kırıldı Hilmi. Bu Hilmi değilmiş lan.
Ses alıyorum. Botmuş. Bakayım nerede adamlar?
Adam mı kaldı ya? Öldü adamlar, öldü. Can basıyorum, nereye çıkayım?
Olaylar bitti, gene Emre lootlanmaya geldi he?
Yok lan, burada ben geldim içeri.
Adam var, adam var, adam var içeride.
Watch out!
Tamam. İyi oynadık.
Sen benim içeri girişimi görmedin herhalde değil mi? Bir ona bir ona.
Bot geldi, bot. İki tane yedi benden, üç dört tane yedi hatta. Sağlam yedi, iki kafa yedi. Devam et, devam et, devam et, iki kafa.
Devam et, bırakma peşini bırakma. Nerede ipneler? İki tane daha yedi.
Lan.
Anasını satayım, kaç mermi mermi yediniz? Lan.
Ya bunun lastik.
Baygını veriyorum, baygını veriyorum. Bu sefer baygın veriyorum. Devam et, devam et. Durdular, durdular, durdular. Sıkıntı yok. Burada lan.
Hilmi arabayı sal. Hilmi arabayı sal. Ya arabayı. Ya hi, a, ara.
Ne?
Burada yirmi dört kilo öldü şu. O ne lan?
Og var.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Uğraşıyoruz ya.
Buradan başka bir yeri yok bize sprey atacağı. Çatıdan bir yerden attı, yere attı çünkü.
Tabii ki ederim. Niye etmeyeyim kar- kardeşim ya?
Gördün mü?
Asylum doktor benimkisi.
Ha. Nerede atıyor lan, görmüyorum ki.
Emre Emre.
Attı, gördün mü Volkan?
Senin isim de mi Emre yoksa?
Watch out!
İşaretlesene. Tamam, ben görmüyorum ki.
Aa bizimkiler ölüyor. Benim sesim onlara gidiyor mu acaba ya?
Arkamıza drop attı gene.
Ya ya eline sağlık. Yap, senin yapabileceğim bir şey yok. Ee, o biraz şey ya, godoman bir arkadaş.
Samanın arkasında mı?
Onda yükseltilmeyen silah yok. Ya şey, o bir kere denk geldi bak.
Watch out!
İ- iki yıldır falan oynuyoruz bu oyunu. Sadece bir kere denk geldi de şey, oyunun başında öldü o ya.
Geç, yer değiştirmiş.
Denk gelemedik. Yani en denk geldiğimizde bir tek o, başka bir şey yok.
Yere yatıyor, yere yatıyor. Bize atabildiğine göre bize bu mesafeden burada atabilir.
Valla ben de isterdim ona bir yani karşılıklı şöyle bir ateş etmeyi. Yusuf yok bizde.
Ha öldürdüm, bombaya düştüm al.
Bak adamın bo adamın bombası bile yükseltilmiş, görüyorsun değil mi?
<laughs>
Geliyor mu?
on bir mi?
Şey, kulaklık bir çıktı da yerine.
Araba var önümüzde.
Önünüzde önünüzde.
Durma sakın, durma sakın, durma. dokuz. Aynen. Önümüzde önümüzde arabayla gidiyor.
Önü... Hilmi zoomsuz A V M denesene. Hadi Hilmi araba.
Yiyecek. Heh. Yedi benden.
Hilmi ateş et Hilmi. Zoomsuz A V M denediler ya.